Ne oldu bak? Neren acıdı? Gel. Gel. Şu an yağmur yağıyor dışarıda. Yine yağmur yağıyor. Gel Esko. Gel. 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 Ama yine de biraz yukarı doğru gidelim dedik. Ne oldu bu ayı? Bak bak kafaya bak. Benimle hepten ayı gibi dolaşma mı be? Şşş. Şşş. Bak hayır. Hayır lan. Hayır lan mal. Bak benim iyice. Bak eskiden nasıl adam gibi dolaşıyorsak şimdi adam gibi dolaşacağız Esko. Ve aptallık yap ben burada. Burada ve ayılık yap ben. Biraz dolaşıp geleceğiz. Ayılık yap ben. Gel. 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 Ayılık yapma ama bak. Bak. Kıs, kim? Gel. Ayılık yapma, normal adam gibi. Adam gibi dur. Zaten Esko arkadaşlar şöyle tam toplamış kendini. Zaten şu an 1 sene 4 aylık var kendisi. Tam toplamış şu an kendini. Dalmaya da başlamış şöyle köpekleri falan. Esko gel. Gel küçük küçük. Gel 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 gel. Nasıl bakıyor bana? Oğlum niye duruyorsun? Gel. Gel küçük küçük. Küçük küçük. Küçük. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Bak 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 bak. Gelmiyor mu hiç? Hiç yürüyüş yapmak istiyor mu? Evet şu an aşağıda su var. Şimdi şöyle ne kadar net gösterebilirim bilmiyorum ama yağmur yağdığı için. Gel. Ayıya bak. Zaten Esko'nun tipinden anlarsınız. Yaş oldu. No? Bak bak bak. Dalacak. Şşt, gel. Gel. Gel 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 gel. Gel lan. Gel gel gel. Esko Esko Esko. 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 Şşt. Gel. Gel küçük küçük. Küçük küçük. Bak şimdi ayı gibi geliyor. İnsan adam gibi gelir. Adam gibi. Bak sen adam gibi yürümek istiyorum. Bana ayılık yapma. Hadi yürü. Geç önüme. Bana ayılık yap verme burada. Evet, bu video Esko ile yürüyüş videosu. Ne kadar dakika olacak bilmiyorum. Bu videoda hiçbir montaj yapmayacağım. Direkt koyacağım. Evet arkadaşlar, şimdi Esko ile yürüyüşe çıktık. Ben de video çekeyim dedim. Yağmur biraz durduğu zaman. Esko! Şşt! Esko! Dur lan. Dur biraz. Esko ben durdum. Bak ayı gibi dolaşıyor ya. Ha bu arada. Şimdi 26'sındayız. Artık yıl yaklaşık Bitecek. Bu yılın son yürüyüşünü yapıyoruz Esko'yla. Aşağı doğru gidiyoruz. Gel. Hadi gel. Gel Esko. Şimdi hadi. Esko. Şşt. Şimdi ötten bir ısırık sesi geldi. İnek mi dana mı bilmiyorum. Bak bak bak. Kıs, tut. Tut. Kıs. Ay ya bak nasıl hızlanıp geliyor. Dana mı köpek mi bilmiyorum ne var. Tut Esko. Tut. Kıs, tut. Şurada böyle göstereyim. Her yer şey. Şurada su var. Yukarı doğru azıcık bir yürüyüş oldu ama ne yapalım. Esko! Oraya girmek yok. Gel. Aşağı. Gel. Aşağı. Aşağı gel. Gel gel gel. Hadi. Hadi. Şşt. Gel. Gel. Bak. Şşt. Esko. Bak şimdi oraya girmesi normalde yasak. Çık. Çabuk dışarı. Dışarı lan. Dışarı lan. Demedim ben sana dışarı gideceksin diye. Demedim ben sana. Gel. Şimdi tam gel. Öyle yukarı çıkmadım çünkü yukarılarda çok köpek var. Yani gel. Yani köpek sürüleri var yukarı taraflarda. Ve o yüzden tam yukarı çıkmadım. Biraz oraya çıktım. Gel küçük küçük. Esko, Esko. Kıs, Esko. Gel. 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 Evet, geliyor. Arkadaşlar bu arada Esko'nun boyu da uzamış. Kilosu da iyi olmuş. Gel. Hadi. Şimdi yavaş bir yürüyüş yapıyoruz yani öyle hızlı koşarak yazdaki gibi yürüyüşlere hiç gerek yok. Videoyu montajsız yapacağım dedim ama mecbur durdurmak gerekti. O yüzden yine bir montaj yapacağız. Gel hadi yürü. 2021 yılında artık görüşürüz Esko'yla büyük ihtimalle. Burada bayağı köpek sürüsü vardı. Gel. Ne oldu Esko? Ne oldu? Boyu bu arada kısa gözüküyor videolarda ama boyu hiç kısa değil. Gel. Kulaklara bak. Şimdi kadraja sığmıyor. Şöyle çekeyim. Evet. Gel, gel.
Bak bak. Beni mi yiyeceksin? Beni mi yiyeceksin? Hadi tepitam. Hem beni mi yiyeceksin? Islak kafa. Islak kafa. Oğlum ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Delirdin mi kafadan? Yeminle bu köpek delirmiş. <laughs> Delirdi bu da. Gel. Niye bildin bugün? Niye? Burada köpekleri oluyormuş. Geçen buraya bir dana sürüsü gelmiş. Onları kovamaya başlamış. Tipe bak. Bana şu an beni yiyecek gibi bakıyor. Düşmanın değilim oğlum ben senin. Şimdi etraf bütün ıslak. Zaten bütün çamur. Bu nasıl bir bakış? Kıs. Sana top getirecektim de unuttum. Başka. Arkadaşlar uzun zamandır Esko ile video çekmiyorum. Artık 2021'de gelecek büyük ihtimalle videolar. Bu videoyu şimdi kaçında çektiğimi bilmiyorum. Evet, bu videoyu 27'sinde çekiyorum. 27'si. Ayın 27'si 12. ay 2020 yani 27, 3, 1, 4 gün kalmış 2020'nin bitmesine. Büyük ihtimalle bu videoyu izlerken şimdi ben bunu bu akşam montajlayıp yayınlarım. Veya vardığında yani bugün yayınlarım işte. Bugün bitene kadar. Ondan sonra da yani işte yarın herkes izleyebilir. Yani 28'inde büyük ihtimalle izliyorsunuz bu videoyu. Sen beni yemeye mi çalışıyorsun? Anlamadım ki ben seni. Ana köpek sesi duydum. Arkadaşlar eskiden köpeklerle anlaşıyordu ama artık şöyle bir tipi var. Köpeklerle hiç anlaşamıyor. Biraz da büyümüş. Böyle videolardan belli oluyor mu bilmiyorum. Boyu uzamış. Kendisi de büyümüş. Zaten bir ay sonra tam olacak yani. Ondan sonra hiç büyümez büyük ihtimalle. Esko. Esko. Şöyle. Esko. Ne?
Şimdi fotoğraf çektik şöyle. Esko. Orada ne? Ne orada? Ne? Gel. Gel. Kıs kıs kıs. Gel gel gel. Ne oldu? Ne oldu? Bak bak bak. Yok, kağıdı yemezsin ya. Kağıdı yemezsin bir zahmet. Arkadaşlar orada Esko'nun daha çok böyle şimdi av köpeği nefesliyor. Kuyruğa bak. Yağmur ya da zaten Esko'nun vücudundan belli olabilir zaten. Benim elimi mi yiyeceksin? Ne yapacaksın? İçeri girmek yasak. Şşt! Esko! Hayır. Şimdi böyle gittikçe insan dinlemeye de başladı. Tipe bak ya. Tipe bak ya. Pitbull değilsin ki sen. <laughs> Sen pitbull musun? Şimdi duyuyorsunuz böyle, duyuyorsunuzdur büyük ihtimalle köpek seslerini. <sighs> Esko. Şimdi yaklaşık bir aydır gelmiyoruz biz buraya çünkü biliyorsunuz. Arkadaşlar Esko'yu aldığımda buradan bak şimdi bu kadar yaklaşıyor değil mi? Elimle çok az bir fark var. Şöyle göstereyim. Eskiden aşağıda arabaların durduğu yerden bakıyordu bize. Daha yavruyken tabii ilk sahiplendiğimiz zaman. Şimdi bayağı tüy dövmüş. Şimdi. Esko. Esko. Arkadaşlar Esko'nun hikayesini anlatıvereyim size şimdi. Bakın şimdi. Esko daha yaklaşık 30 günlük bir şeyken buraya gelmiş büyük ihtimalle değil mi? Şuradaki arkadaki mağaza gibi yere gelmiş. Daha yavruyken. Sonra tabi bu köpek tavuklara saldıracak diye ilk de kovalıyorduk. Sonra ben İsrail'imle Esko'yu sahiplendik. Hayır benim yiyeceğini anlamıyorum. Sonra Esko'yu sahiplendiğimiz zaman Esko dediğim gibi doğu arabaların yanında duruyordu. Sonra gittikçe bize yakınlaşmaya başladı ve ilk aldığımızda şöyle Esko dur bakayım seni yandan çekeyim. Bakın şu an güzel bayağı ve kemikleri sayılıyordu ilk sahiplendiğimiz zamanlarda. O zamanlar 4 aylık gibi bir şeydi. Köpeği tabii ilk de istemiyordular ailem. Çünkü kız sandılar. Çünkü o zaman yaklaşmıyordu yani aşağıdaki köpeği nasıl erkek veya kız olduğunu ayırtabiliriz. Yaklaşmıyordu, biz kız sanıyorduk ve ailem kız köpeği çok demem. Kız köpeği çok biraz karşı yani.
Sonra Esko'nun erkek olduğunu ben tabii yanına yavaş yavaş yaklaşarak öğrendim. Söyledim, sonra abim de baktı ve anladık ki Esko erkek. Sonra sahiplendik biz bunu. Ve arkada bir tane kafes yapma videosu vardı. Onu çekmiştim ama sonra teknik sorunlar yüzünden silinmişti telefondan. Sonra şu anki halde işte, yani düşünün 30 günlük bir sokak köpeğini bu hale getirdik. Esko! Esko! Şşt! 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 Çabuk dışarı! Çabuk! Çabuk dışarı! Çabuk! Yani şimdi bir şöyle nasıl diyeyim? Eğitimli değil ama hayırdan ve dışarıdan anlıyor. Ana orada beygirler var. Beygirlerin atlar işte. Esko onları görünce saldırıyormuş. Öyle dediler. Bak, bu bana... Esko sen bana gerçekten bir kin mi kaptın? Ne yaptın? Arkadaşlar bu arada Esko'nun rengini çok beğenen insan var. Ben de bayağı beğeniyorum. Kafası sarı, ortada bir çizgi var. Esko! Bana bak. Şöyle bir çizgi var. Önü beyaz. Şöyle turunculuk var. Siyah ve turuncu beyaz. Kuyruğu kesik. Daha yavrudan beri öyle. Daha yavrudan beri kesik. Kesmeselermiş iyi olurmuş. Daha iyi olurmuş tabii de. Yani. <sighs> Yani şu an biz tabii burada köpek dövüştürmeye karşıyım ben de. Bir köpek gelse mesela dövüştürmem ama. Esko. Esko. Şşt. Şöyle bir resimleri de çekiyorum. Tabii köpek dövüştürmeye karşıyım. Hiçbir hayvanın dövüşmesini istemem ama yani böyle karşıda köpek tutuyorlarsa ve Esko'dan da eminsem böyle biraz kıs, tut tut diye kışkırtıyorum. Şimdi ben Esko'dan zaten eminim. Tabii dalır erkek köpekler ama komut vermediğim sürece çok dalmaz tabii. Ben burada olduğum zamanlar çok dalmaz. Komut vermediğim sürece. O yüzden de ben köpeğimden eminim ve o yüzden de ötten gelen at seslerine, köpek seslerine de biraz kışkırtıyorum. Yani öyle boşuna değil. Lütfen onu da anlayın. Şöyle bir resim çekelim. Evet şimdi şöyle. Bizim burasını görüyorsunuz zaten, Esko'nun durduğu yere şöyle göstereyim. Aşağı doğru Esko. Burada bizim ev var. Burada bizim araba şimdi. Arabanın plakasını kaparım. Şöyle yani o kadar ve aşağı doğru bir köy. Yani bütün yeşillik. Esko. Yani iyi yani. Esko memnun bu iş şeylerden. Şimdi şöyle bir dere vardı orada aşağıda. Burada bilmem. Yani buralara çok hakim değilim. Eskiden bizde bayağı köpek vardı.
Esko aralarından en akıllarından ikincisi bir tane Alman kurdumuz vardı, siyah. Rocky isminde, o da bayağı değil. Şimdi yağmur yağıyor bayağı. Ben de bir çıkayım dışarı dedim. Şöyle göstereyim, yağmur yağıyor ama nasıl göstereceğimi bilmiyorum. Esko içeride. Ben de toplanacağım. Havada yavaş yavaş kararmaya başladı. Evet. Aa, nereden çıktım? Esko biraz önce kediye öyle bir daldı. Esko. Şşt. Pis, pis, pis. Esko biraz önce kediye öyle bir daldı ki direkt ağzına aldı ve ısıracak az kalsın. Bak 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 bak. Bak yine dalmaya çalışıyor. Şşt. Oğlum. Kudurmayın kediye karşı. Pis, pis, pis. Bak şimdi bak bak bak. Pis, pis, pis. Pis, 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 pis. Pis, pis, pis. Nasıl kıskanıyor. Pis, pis, pis. Böyle bir taş vereceğim, onu bile kıskanacak. Pis, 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 pis. Severim ben. Bak bak bak. Şşt, durun lan. Esko. Hayır, kediye yok. Şimdi yavaştan toplanıyorum. Sonra tam karangıda yeniden döneceğim. Kedi. Bak siz de Esko ile dövüşmeyin. Burada bir tane daha var. Yavru. Telefon ıslandı. Şimdi toplanacağım. Esko. Esko çok zaman burada yatıyor. O yeri de göstereyim. Dur lan. Ayı. Şurada yatıyor. Sen beni mi yiyeceksin? Bayağı yağmaya başladı. Şöyle gösterebilir miyim bilmiyorum. Tam gözükmüyor. Esko da burada duruyor. Telefon bayağı ıslandı. Arkadaşlar sonra görüşürüz. Arkadaşlar şimdi şöyle bir top var. Esko! Bak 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 bak, bak. Topu ne yapacak? Bak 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 nasıl oynuyor. Bak bak bak. Esko yemeğe değil sadece. Esko sadece o yemeğe değil. Tek sıkıntı o. Lan topu mu yiyeceğim? Topu yemek yasak sana ha. Sana söyleyeyim onu. Topu yemek yasak. Topu yemek yasak. Topu yiyemezsin. Topu yiyemezsin Esko. Pitbull gibi bana bak verme Esko. Bana pitbull gibi bakma. Topu yemek yasak. Topu oynayabilirsin. Sadece de şu an çok yağmur yağdığı için senin yanına gelemiyorum. Pitbull gibi bakma lan bana. Pitbull.
Esko. Pitbull Esko. Şimdi bayağı yağmur yağdı. Şu an durdu galiba. Arkadaşlar bakın şimdi şu an bayağı karanlık oldu etraf. Şu an şöyle nasıl gösteririm bilmiyorum. Yavaştan biz <clears throat> gidiyoruz. Havayı şöyle göstereyim ben size. Şöyle burada bizim araba. Burada da hava. Escobar gitmiş yatmaya. Şu an biz öyle gidiyoruz artık. 2021'de geliriz artık Esko'nun yanına. Arabaya bak. Bizim araba da güzel. Şimdi her zaman arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bay bay, görüşürüz. Videolara like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay, görüşürüz.